E, yayından yayında yayından atılıyorsun, sonra bozuluyorsun.
Aynen inada girdin çünkü.
Bozulmaman lazım.
Yo bozulmam ben. Sen bozuksun bence.
Neyine bozulacağım ki ben?
Sen bozuksun canım. Sen bozuksun. Hadi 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 nice nice.
Reklamını yapmaya gelmişsin ama onu bile yapamamışsın.
Sen beni iki defa daha almıştın. Hat- hatırlamıyorsun. Sen beni iki defa daha almıştın. Ben küfür etmiştim sana.
Canım sen bana küfretsen ne olur, etmesen ne olur ya.
Tabii canım. O yüzden mi canlı yayından attın? Ha?
Ya bu kız rahatsız ya. Vallahi rahatsız.
Sen rahatsızsın. Ben doğuştan rahatsızım zaten.
İnşallah bir gün ünlü olursun. Hayallerine kavuşursun. İnşallah seni de böyle...
Ben doğuştan rahatsız bir insanım.
İnşallah seni de tanırlar.
Ay teşekkür ederim canım benim.
İnşallah
Hayatım
Allah razı
tanınırsın.
inşallah ya.
olsun.
Allah razı olsun
Tanınmanı diliyorum.
Senin sayende fenomen oldum
bebeğim.
Vallahi tanınmanı, tanınmanı diliyorum gerçekten.
gerçekten. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bu kadar istediğini bilmiyordum.
Sayende fenomen oldum. Evet Allah.
Sen bayağı istiyorsun tanınmayı. Bu yanındaki kızı da sürüklemişsin.
Aa!
Aa, bu zaten tanınıyor değil mi kardeşim?
Ben zaten tanımlıyorum bebeğim.
Sen de mi tanıyorsun?
Biz realde tanınıyoruz.
Yani senin partilerinde ön locada biz oturuyoruz. Nasıl hatırlamazsın?
Ya!
Bebeğim bak.
En ön loca her zaman
Diyor, diyorum bebeğim, bebeğim.
Yürü kardeşim konuşma.
Ya şu morlu kızla konuşmak istiyorum. Diğer sarhoş devamlı konuşturmuyor beni. Canım bir dinler misin? Morlu kız. Bak
ya.
Oğlum adam bir dinlesene.
morlu kız. Morlu kız bir şey söylemek istiyorum. Bu, beni bölmesin lütfen ama ben seninle konuşuyorum. Diyorum ki yanındaki arkadaşını hiçbir şekilde tanımıyorum. İkna mısın?
İknayım evet.
Tamam, hiçbir şekilde tanımıyorum. Hayatımda öyle bir insanla daha önce karşılaştığıma dair hatırlamıyorum.
Evet.
Böyle bir insanın varlığından haberim yok. Kendisine karşı ön yargılı değilim. Kendisinin ünlü birisi olduğunu düşünmüyorum. Sadece sosyal medyada takipçisi olan birisi olduğunu düşünüyorum. Bu da kötü bir şey değil. Bunda, bunda bir sıkıntı yok.
Hayatım öyle zaten.
Sadece bana e, şey orada diyorsunuz ki mesela işte diyor ki bana işte sen niye bu kadar yayınla bu kadar insan izliyor? İşte niye böyle oluyor? Niye şöyle oluyor? Yani benim şimdi burada kendimi anlatmama gerek yok yani. Siz ikiniz de beni çok iyi ne yaptığımı ne ettiğimi bilen tiplersiniz. Benim kendimi anlatmama, izlenmeme.
Biliyoruz. Partilerine de geliyor.
Tamam. O zaman e, ben, ben onu tanımadım diye niye bu kadar sinirlendi ki?
Şunu kafanızı kaçırma.
Onu anlamıyorum.
Kapatsana şunu.
Ne bu? Bağcılar'da mı oturuyor bu?
Kapat, adam takmıyorsun. Adam. Adam haklı oğlum, adam fenomen.
Hayır hayır kardeşim öyle bir şey yok ya. Sen bu kardeşimi kardeşim merhaba.
Ya ne diyor ta?
Kardeşim ben seni çok iyi anlıyorum. Sen bunları takmıyorsun. Bunlar senin dengin değil. Ben anlıyorum. Allah'ını seversen şunları canlı yayından at.
Hı. Sigara da çıkar.
Atacakmış.
Allah'ını seversen
Yok a-
Öyle diyor.
at ya.
atmayacağım. E, atı, atacağım değil. Ama e, e, ben kimseyi böyle ben bir kız olacağım.